Kırşehir'de etkili olan sağanak yağışın neden olduğu selde bir kişi hayatını kaybetti.
Yaşıyor mu lan?
Edinilen bilgiye göre merkeze bağlı Uzunali köyünde aniden bastıran şiddetli yağış sele neden oldu. Birçok tarlanın su altında kaldığı sel felaketinde Mustafa Akar adlı kişi sel sularına kapıldı. Akar felaketten kurtulduktan sonra kaldırıldığı Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Felaketin ardından yetkililer arama kurtarma çalışmalarının yanı sıra bölgede zarar tespit çalışmalarına başladı. Yağışlar Boztepe ilçesi ve köylerinde de etkili oldu.
Yaşıyor mu lan? Oy Allah'ım ya Rabbim kurban olduğum Allah'ım.